Business Channel Türk ekranlarından hepinize merhaba. İdil Çeliker, ben bir başarı öyküsüyle karşınızdayım ve bugün gerçekten çok önemli bir konuğum var. İbrahim Mayda, osteopat ve aynı zamanda uzman fizyoterapist, aynı zamanda o, aynı zamanda o. Her şey sizsiniz. Ne güzel, çok keyif aldım. Bir de deneyimledim çalışmanızı az önce. Gerçekten tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun, ben de teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Ben hayatımda ilk defa bir vertigonun bu şekilde tedavi edildiğini gördüm bir seansta.
Bir seansta düzeldiğini gördünüz. Evet.
Biraz anlatır mısınız? Yani alanlarınıza girmeden önce deneyimlediğim sahneyi lütfen rica etsem. Vertigo çok önemli bir dert insanlarda çünkü biliyoruz.
Evet.
Nasıl oluyor, nasıl tedavi ediyorsunuz tek seansta?
Şimdi vertigo kulak kristallerinin yer değiştirilmesi.
Hı hı.
Normalde vücutta bir doğal denge var.
Evet.
O denge aşağı iner, yukarı çıkar ama dengeyi korur. Yani bir homeostazi var vücutta.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli homeostazi devam ederse bir problem var. Yani 4 gün kalbiniz aynı atarsa 5.
Hızlı atar. Hı hı.
gün gidersiniz ya da 3 gün aynı atarsa nabzınız 80-80-80 günler saatinde 4. gün eksi olursunuz. Şimdi vücutta bazen simpatikler dediğimiz vücudu işte hareketlendiren, koşturan, hoplatan, üzen şeylerin devreye girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Devamlı parasimpatik olursak, devamlı uyursak simpatikler devreye girmediği için vücut tükeniyor. Şimdi vertigoda da bu denge bozuluyor ama denge çok anormal bozuluyor.
Ha, anladım.
Anormal bozulunca da hasta ne yapıyor? Kafasını sağdan sola ya da soldan sağa çevirdiğinde yatarken korkunç bir baş dönmesi ve işte acillik oluyor.
Baş dönme. Hı
Şimdi ben içerideki arkadaşlara bakınca daha önce doktor arkadaşlarım sağ olsunlar işte ağrı kesici vermişler. Beynin kan akımını artıran ilaçlar, medikal tedavi yapmışlar ama hastamız da şikayetçiydi.
hı. Kullandığı ilaçlardan.
Peki ilaçlardan şikayetçiydi, işte vertigodan şikayetçiydi. İşte Seyhan Hanım bahsetti. Bahsedince ben de bakar mısınız dedi. Hay hay dedim Seyhan Hanım, dostum, arkadaşım. Eldiven istedim. Eldiven geldi.
Hı hı.
Muayenesini yaptığımda normalde ağzınızı açtığınızda çene ekleminin manubrium sterni şuraya düşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi hanımefendi çene şöyle açıldı.
Yan açılıyor.
Yana açıldı, sola doğru açıldı. Şimdi ben ne yaptım peki? Ben çene eklemini, yani o temporomandibüler eklemi yerine koydum, düzelttim.
Güzel. Hı hı.
Düzelttim. Düzelttikten sonra kraniosakral terapi yaptım. Bir de Epley manevrası var, vertigo manevrası var. Yani kafayı şöyle çeviriyorsunuz.
Hı hı.
45 derece açıyla, 45 derece lateral fleksiyon, 45 derece rotasyonla 45'e kadar saydırıyorsunuz. Çapraz X çiziyorsunuz. Onu yaptım. Sonra simpatiklerini düşürdüm ve düzeldi.
Bir daha olmayacak.
Bir de ev egzersizi verdim kendisine. Ev rehabilitasyonu, vertigo rehabilitasyonu.
Hı. Hı hı. Yani çok önemli bir çalışma olduğu için çok da
Olmaz. Çok aksi bir şey olması olmaz.
hakikaten çok müzdarip olan kişiler var. Dolayısıyla hani size ulaşmalarını ben kendi adıma dilerim.
Sağ olun, eksik olmayın.
Tek seansta şu hale gelmek. Birincisinde eğer çok belki hani dediğiniz gibi çok önemli bir şey olmadı olursa da birincisinde olmasa ikincisinde mutlaka.
İkinci seansta çözeriz. Evet.
Peki çok geniş bir alanınız var. Osteopatsınız, aynı zamanda uzman fizyoterapistsiniz. Nelersiniz başka siz sayın ve ne bunlar sonuçta tabii tıbbi terimler ama gerçek hayatta bize ne konularda yardımcı oluyorsunuz aslında?
Ben ortopedik manuel terapistim, psikonöroimmünoloğum, trigger point terapistim, yani kuru iğne terapistiyim, evlilik ve çift terapistiyim, cinsel terapistim aynı zamanda ve aile danışmanıyım.
Hı hı. Aynı zamanda. Hı hı.
Hipnoterapistim aynı zamanda. Peki ben ne yapıyorum?
Evet, siz de aslında.
Holistik bakıyorum. Bana geldiniz. Dediniz ki hocam bende bel fıtığı var. MR'larınızı aldınız geldiniz bana.
Hı hı.
Bakıyorum ne bel fıtığı? Diyor ki L3-4 bel fıtığı var diyor. İşte bir sürü doktora gittim, tedavi oldum. Bu ara doktor arkadaşlarım kuşkusuz eline gelen en iyi şeyi yapıyorlar hastalar ama bir yerde bazı şeyler eksik kalıyor.
Hı.
Ben hastayı alıyorum, şunu sorguluyorum. Ne zaman başladı? İşte 3 yıl önce başladı. Nasıl başladı? Başlamadan önce ne oldu başladı?
Neye dayalı başladı?
Neye dayalı başladı? Diyor ki ya hocam diyor vallahi yani çok korktum, kabız oldum.
Böyle sebeplerle mi?
Ondan sonra belim tutuldu. O günden bugüne ben çekiyorum. Ya da diyor ki hocam diyor ağzımda çok ciddi kanama vardı.
Hı.
Dişlerimi fırçalarken diş etlerim kanıyordu. O sabah da diş etlerimi fırçaladım ve yine kanı tükürürken lavabonun karşısında belim tutuldu ve kaldım.
Hı.
Şimdi bel fıtığı sonuç. Semptomun tedavisi olmaz.
Ha.
Biz kaynağını arıyoruz. Holistik yaklaşımla, Holter terapiyle kaynağını arıyoruz. Şimdi bu hastayı düşünelim. L3-4 nereden geliyor? Bağırsaklardan geliyor. Bağırsaklar etkiliyor. Ne etkiliyor? L3-4 omuru, bu kalça ilium dediğimiz kalça kemiğini bağlarla bağlı. L4 ve L5 bu iliuma bağlı.
Hı hı.
L3 boşta kalan bir kemik. Şimdi bu iliumda bir disfonksiyon varsa öne eğikse ya da arkaya eğikse bu da beli etkiliyor. Ya da çene ekleminde bir diş eksikse ya da ağzını açtığı zaman normal açılmıyorsa bu da C2 ikinci boyun omuru üzerinden duramater üzerinden bu da beli etkiliyor.
Hı hı. Anladım.
Ya da oradaki omurgadaki bir eğiklik MR'la görülmez, tomografiyle görülmez bir RS ya da FRS diyoruz. Omurga şöyledir ya da şöyledir ama bu o kadar milimetrik ki MR'da ya da şeyde çıkmaz. Tomografide çıkmaz, klasik filmde çıkmaz.
Ha, onlarda çıkmayan şeyler de olabiliyor.
Çıkmayan şeyler. Şöyle söylüyoruz, medikal ve cerrahi tedavisi olmayan ancak tedavisi mümkün olan
Olmayan. Hı hı.
her şey. Şöyle düşünün, şöyle düşünün. Çok çocukken korktunuz.
Hı.
Bir yangınla karşılaştınız ve korktunuz.
Allah korusun.
Allah korusun, evet. Şimdi gelişen şey şu, ya da bir köpek eseledi sizi ve siz korktunuz.
Karşılaştık ama.
Şimdi köpekten kaçarken büyük tuvaletinizi yapamazsınız, küçük tuvaletinizi yapamazsınız, üremenizi yapamazsınız. Ne yapar? Vücut kendisini kilitler ve kasar ve kaçmaya çalışırsınız.
Kasar. Hı hı.
Şimdi korkunun birinci göstergesi kabızlıktır.
Öyle mi?
Evet, kabızlıktır. Şimdi çünkü bağırsaktaki hücre sayısı beyindeki hücre sayısının %70 fazladır.
Hmm.
Şimdi kabızlıkta klasik tıp ne yapar? Klasik doktor ne yapar? Tutar diğer ilacı verir.
Yok.
Diyor ki al şu ilacı, kabızlık çözülsün. Kabızlık daha da artar. Çünkü kaynak çözülmedi. Kabızlık daha da artar. Ne oldu ondan sonra? Karın şişmeye başlar. Tutar gaz ilacı verir.
Hı hı.
Yine şişmeye başlar. Tansiyon yükselir. Antihipertansif verir. Tansiyon düşürücü ilaç verir. Sonra hasta kalp krizi geçirir. Peki biz ne yapıyoruz? Biz diyoruz ki eğer magnezyumla birlikte B6 verilirse, ki magnezyum B6 vitamini birlikte çalışıyor.
Hı
Ne yapıyor? Bağırsak bariyerini çözüyor. İkincisi, gerek hipnozla, gerek yüzleştirmeyle, gerek aile dizilimiyle, gerek konuşarak, örneğin çocuk kaçtıysa köpekten, çocuğun sorguladığı kişi babasıdır.
hı.
Baba beni korusaydı, babam beni korusaydı köpek bana saldırmayacaktı.
O zaman da sorguluyorum, babanızla aranız nasıl? Vallahi diyor hocam aram iyi değil. Niye iyi değil? Bana hiç sarılmıyor ki.
Sevgi göstermiyor.
Sevgi göstermiyor. Çünkü sarıldığımız zaman kürek kemikleri ortasında oksitosin hormonu salgılanıyor. Bu da özgüven hormonudur. O zaman şunu söylüyoruz eşlere. Diyoruz ki içeri girdiğinizde ne olursunuz? Eşinizle sarılın, yanaklarından öpün, alnından öpün, saçınızı okşayın, sırtını sıvazlayın.
Birbirinize sarılın.
Çocuklarınızın yanında eşinizi severseniz eğer, dudaktan öpme değil, bu cinsellik kokar. Bu değil.
Tabii.
Klasik sarılma, insan gibi, babacan gibi, baba gibi sarılırsanız çocuk da hastalanmaz. Çocuğun hastalanmasının temelinde yatan şey, babam annemi sevmiyor. O zaman babamın hayatında başka birisi var. O zaman ben hastalanayım ki bunlar kavga etmesinler.
Korkusu. Ha, çok altta tabii.
Şimdi bu psikonöroimmünolojik tarafta.
Hı hı.
İkincisi psikonöroimmünolojide beslenme faktörü çok önemli. Buğdayın hayatımıza girmesi milattan önce 8000.
Hı hı.
Evrimsel olarak bir genetik şifrenin değişmesi için 180 bin yıl gerekli.
Oo.
Süt ve süt ürünlerinin hayatımıza girmesinin geçmişi 3500-4000 yıl.
Hı hı.
Bir, buğdayda yani tahıllarda ve baklagilde gliadin var, lektin var.
Hı hı.
Ve tahıllarda gluten var.
Gluten var.
Ne yapıyor bu gliadin, gluten? Şimdi az pişirirseniz lektin zehirliyor vücudu. Filiz zehirliyor. Çok pişirirseniz baklagilin çevresindeki sabun dağılıyor. Sabun bağırsakları bozuyor.
Ha.
Şimdi baklagillerin bilmediği şey insanın anüsünün büyük olması.
Ne yapmamız lazım?
Anüs büyük olduğu için geçiyor ama zedeleyerek geçiyor. O zaman ne yapacağız? 10 günde bir tahıl grubunu, baklagil grubunu zehir olsun diye yiyeceğiz. 10 günde bir.
Yiyeceğiz ama zehir olsun diye.
Zehir olsun ki vücutta bir savaş olsun.
Ha, öyle sık sık yersek.
Sık sık yersek inflamasyon gelişir vücutta. Şimdi B12 vitaminin kaynağı ileoçekal kapak dediğimiz ince bağırsağın kalın bağırsağa girdiği yer. Biz ekmek yersek, kara buğday ekmeği hariç, darı hariç, darı ve kara buğday ekmeği hariç ne yapıyor burada?
Hı hı. Hı.
Geliyor, burada inflamasyon oluşuyor, ödem oluşuyor. Ne yapıyor? B12 vitamini düşürüyor burada. B12 vitamini deposu burası. B12 vitamini homosistein yapısında yer alıyor. Homosistein gizli tansiyon. Habire ekmek yiyoruz. Ondan sonra gazımız oluyor, karnımız şişiyor. Tansiyonumuz yükseliyor. Bir önce bahsettiğim mekanizmayla tansiyon yükseliyor.
Evet.
Antihipertansif veriyoruz. Sonra hasta diyor ki, duyuyoruz ki hasta işte tansiyonu vardı, felç oldu ya da tansiyonu vardı, öldü. Şimdi bizim branşlar toplu baktığınızda kaynağını bulup kurutmaya çalışıyor. Çünkü biz insanların hastalanmasını istemiyoruz.
Yaradan her şeyi vermiş.
Önleyici aslında, değil mi?
Önleyici.
Tabii en önemli tedavi şekli önleyici tedavi aslında insanlara.
Evet. Evet.
Ama biz maalesef hep hastalandıktan sonra yola çıkıyoruz, değil mi?
Aynen. Şimdi bakın öndeki dişlerimiz, ön dişlerimiz, bu kesici dişler böbrek ve üreme organlarıdır. Sağa doğru geldiğinizde köpek dişi safra kesesi dişidir.
Hı.
Arkaya gittiğinizde akciğer dişleri, arkaya gittiğinizde pankreas dişi, arkaya gittiğinizde ince bağırsaktır. Sola geldiğimizde köpek dişi, karaciğer dişi, hemen arkasında kalın bağırsak, hemen arkasında mide, arkasında kalp dişidir. Şimdi ben öğrencilerime diyorum, ben Zirve Üniversitesi'nde aynı zamanda yüksek lisans hocasıyım.
Hı.
Orada derslere giriyorum. Diferansiyel diagnoz ve osteopatik beslenmeyi anlatıyorum öğrencilerime. Şimdi çocuklara diyorum ki hastanın ağzını açın. Oklüzyon tam mı? Eğer oklüzyon bozuksa, ağız bozuksa ayağa vuracak.
Hı hı. Hı.
Eğer hastanın ağzı yüksekse ayağı da yüksek olacak. Siz kraniosakral terapiyle burayı düzeltirseniz ayakta düzelecek.
Hı.
Siz eğer kraniosakral terapi yapmazsanız sistemin, vücudun günah keçisi omurgadır. Omurgaya vuracak.
Ha,
Omurgaya vurursa da her tarafa vurur.
anladım. Günah keçisi mi hamburger?
Günah keçisi omurga.
Yok.
Çünkü çok eskilerden yakın tarihe kadar ya uyuma vardı, uzanma vardı ya hareket vardı.
Hı hı. Hareket.
Oturma faktörü yoktu. Oturma faktöründe de eğer dizleriniz kalçanızdan 5 santim yukarıda olursa yük tuberiskiye biner. Bu protez taktığımızda kalçanın arkasında bir kemik var altında.
Hı hı.
Yük o kemiğe biner ve yük bele binmez. Eğer klasik oturursanız, sizin benim oturum gibi oturursanız yük direkt bele biner. Ve bel ağrısı gelişir.
Hı. Nasıl oturmamız gerekiyor?
Diz kalçadan 5 santim yukarıda olacak.
Yukarı, şöyle.
Evet, eskiden öğretmenlerin
Aslında ne geleneksel bir oturma modelimiz ve yemek yeme modelimiz varken biz Batı taklitçiliği nedeniyle tabii sistemimizi değiştirmişiz.
aynen. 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 Şimdi önce kişi kendisi olacak.
Hı hı.
Başkasına benzemeyecek. Kendisi olacak. Bizim Anadolu'da kürsüler vardır.
Evet.
Kürsüde oturduğunuz zaman o pozisyonda oturursunuz.
Evet.
Yer tuvaletinde oturduğunuz zaman o pozisyonda oturursunuz.
Hı hı.
Ve tüm kaslarınızı kasarsınız ve rahat boşalırsınız.
Evet. Hı hı.
Çünkü doğada alafranga tuvalet yok.
Doğada yok.
Sonra da yapay olarak geliştirilemiş. Ama biz şimdi şey öneriyoruz. O zaman diyoruz ki ayaklarınızın altına bir tabure olsun.
Bari bacaklarınızı kaldırın.
Tuvalette otururken evet.
Dizleriniz havada kalsın.
Ki hiç olmazsa bağırsaklarınız çalışsın, kaslarınız çalışsın.
Hı hı.
Şimdi kullanılmayan organ körelir.
Doğru.
İdil Hanım, kullanılan organ da gelişir.
Hı hı.
Şimdi bize dayatılan şey şu. Kullanmıyor, kullanmıyor, köreltiyoruz organlarımızı. Sonra doktordan medet umuyoruz.
Siz diyorsunuz ki baştan organlarınızı kullanın.
Evet.
Peki şunu soracağım. Herkesin böyle bir şansı yok. Sizin gibi bir dostu ya da bir hekimi o anlamda Nasıl insanlar ulaşacak size?
Başımla beraber.
Yani böyle sorunları olan dostlarımız var. İşte vertigo olsun, diğer sorunları olsun, omurga sorunları olsun. Siz diyorsunuz ki her ağrının bir kaynağı var.
Evet.
Onun ağrı kesiciyle, çünkü biliyorsunuz bizde böyle peynir ekmek gibi, şekerleme yer gibi herkes ağrı kesici tüketiyor ve hepimizin her yeri ağrıyor işin açıkçası. Çünkü büyük ihtimalle yanlış bir takım hareketler yapmaktan kaynaklı.
Aynen. Aynen.
Kimileri bunu hareketsizlik diye tanımlıyor. Siz ama her türlü koşulu katıyorsunuz. Bunun içine sağlık, beslenme de dahil olmak üzere. Hatta sevgi de, duygular da çok önemli.
Sevgi, duygular, cinsellik, sosyal ilişkiler, sosyal endikasyonlar.
Cinsellik, hepsi bir bütün. Peki nasıl ulaşacaklar insanlar size bunlardan muzdariplerse?
Şimdi benim ofisim var Bahçelievler'de, İstanbul Bahçelievler'de.
Hı hı. Ama siz çok yoğunsunuz.
Kendi yağımda kavruluyorum.
Çok yoğunsunuz biliyoruz.
Evet, yani şöyle söyleyeyim. İnsani ve tıbbi bilgim neye izin verirse, insanlığım ve tıbbi bilgim neye izin verirse ben bunu hastamdan esirgemem.
Hı hı. Ne güzel. Ne güzel. Maşallah.
Çünkü bu iş yürek işidir İdil Hanım.
Doğru.
Yüreği olmayan hastaya dokunmayacak. Yüreği olmayan bu işi yapmayacak.
Yani böyle gönülsüz, işte ben de bu işi yapıyorum, mesleğim bu gibi bir yaklaşımla değil mi? Bu işler olmuyor.
Olmaz. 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 Yüreğinizden bir şey katacaksınız. Hastayla empati kuracaksınız.
Hı hı.
Hastaya sevginizi vereceksiniz. Siz hastayı muayene ederken eğer ben bununla 3 kuruş, 5 kuruş kazanacağım diye girerseniz o hasta iyileşmez. Eğer siz hastayı muayene ederken televizyonla, ekranla ilgilenirseniz bu hasta iyileşmez.
Doğru.
Ama siz hastaya girdiğinizde hiçbir şey yapmayın. Ben bu hastaya yararlı olacağım. Ben şifa vermek istiyorum. Ben şifacıyım diye girerseniz inanın o hasta %30-40 daha erken iyileşiyor.
Ne güzel. Yani hakikaten olması gereken bir şey bu.
Daha erken iyileşiyor.
Bütün hekimlere de buradan önermek lazım aslında.
Evet.
İnsanları böyle tıbbi bir malzeme gibi ya da bir denek gibi değil, insan gibi görmeyi becerirlerse, var tabii görenler ama görmeyenler de olduğunu biliyoruz maalesef.
Evet, yaratılışımızda her şeyimiz var. Vücudu onaracak, iyileştirecek her şey vücudumuzda var.
Hı hı.
Yeter ki onu doğru kullanalım.
İşte biz tabii ki bilmediğimiz için bunları da sizlerden öğrenme şansımız var.
İşte bunu biz, evet bizim doğru kullanmamız gerekiyor. Bizim doğru uygulamamız gerekiyor. Bizim bunu öğretmemiz gerekiyor çocuklarımıza, gençlerimize.
Hı hı.
Çünkü bu halkın bize ihtiyacı var. Bu halkın sağlığa ihtiyacı var. Bu halkın ilaca ihtiyacı yok.
Peki çok sayıda kulvar arkadaşınız var mıdır? Çünkü ben duyuyorum bazen son derecede yanlış bir takım uygulamalar da yapılıyor. Herkes aynı uzmanlık çerçevesinde değil illaki. Hatta ehliyetleri olup olmadığı bile meçhul. Pek çok kişi evde bile biliyorsunuz bu anlamda tedavi yapmaya çalışıyor. Özellikle kırsalda çok sık rastlıyoruz böyle durumlara. Onlara ne diyeceksiniz?
Şimdi öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sağlık Bakanlığı'nın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın bu olaya el atıp Fizyoterapistlerin Avrupa'da neyse, dünyada neyse, osteopatların neyse haklarının verilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'de bu yok. İkincisi İngiltere'de bir branş çıkar, onun kanunu çıkar.
Hı hı.
Şimdi bizde olay şu. Doktor olmadan hiçbir şey yapamazsınız. İyi de osteopat doktor yok.
Ne olacak?
Beni yönetecek kimse yok Türkiye'de. Zaten osteopat yönetilmez.
Tabii.
Ha beni vicdanım yönetiyor. Beni vicdanım yönetir.
Hı hı.
Başka kimse yönetemez.
Ne olacak peki? Nereye varacağız?
Şimdi yasalarımızın değişmesi gerekiyor. Bizim yasal haklarımızın verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Doktor teşhisini kor, ameliyatını yapar. İyileşmeyen hastayı bana gönderir. Ya da hasta bana gelir, ameliyatlıktır, ben tutarım. Örneğin genel cerraha gönderirim. Ya da kulak burun boğaza gönderirim.
Peki ameliyat olması öngörülmüş hastalar için de hani bir önden deneme babında ameliyatsız iyileşebilir mi gibi bir tedavi uygulanabiliyor mu?
Deneme değil de hastanın kliniği, klinik ameliyat demiyorsa, örneğin hasta parmak ucunda yürüyorsa L5 S1 sağlam.
Deneme dedim de bakmayın şimdi kliniğe.
Ama MR'a baktığınızda L5 S1 diyor ki işte disk hernisi ameliyat olması gerekiyor.
Hmm.
Klinik vermiyorsa ben hasta ameliyata göndermiyorum. Doktorunu arıyorum, görüşüyorum. Hastanız bana geldi, tablosu bu. Doktor da diyor ki hocam diyor o zaman siz biraz ilgilenin. Düzelmezse ameliyat edelim diyor.
Anladım.
Yani bizde
Yani bir karşılıklı böyle bir fikir teatisinde bulunuyorsunuz cerrahlarla.
tabii ki etik davranış bizde çok önemlidir.
Anladım.
Tıp etiği çok önemlidir.
Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey. Çok doyamadım sohbete.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun.
Siz de var olun inşallah. Şifa dağıtmaya devam etmenizi diliyorum.
Sağ olun.
İbrahim Mayda'yı ağırladık. Osteopat ve uzman fizyoterapisti kendisi. Gerçekten çok bilmediğimiz şeyler var. Bu kadarla da kalmayacağız inşallah. Tekrar ağırlarız diye tahmin ediyorum. Efendim bir başarı hikayesinde birlikteydik. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.